1998 Haziran. Hamdullah akşam vakti evde televizyonun karşısında erik yemektedir. 8 yaşlarındaki oğlu Cihan ve karısı Hicran komşusuna yarın gelecek misafirleri için yardım etmektedir. Televizyondaki pazar akşamları yayınlanan eğlence programına gülerken telefon çalar. Panikle ağzındakinin tamamı midesine iner. Korkutulduğu için keyfi kaçar ve kesinlikle biliyordur. Bu saatte olsa olsa tatsız bir haber gelecektir. Alo. Alo abi. Arayan Hamdullah'ın küçük kardeşi Hakan'dır. Onunla aralarında bir tarla mevzusu geçmiş, birkaç saat önce de kavga etmişlerdir. Ne istiyorsun yine? Abi bak iyi düşün, paraya ihtiyacım var biliyorsun işte. Bilmez olur muyum? Elinde avucunda ne varsa sattın, büyük şehre gittin. Yedirdin karı kıza, şimdi rahmetli babamın malına göz diktin. Abi öyle deme. Ne diyeyim ben sana hergele? Bak bir geleyim de konuşalım ne olur son kez. Derin bir nefes alır Hamdullah. İyi gel. Sadece 15 dakika içinde Hakan abisinin evine varır. Görünüşe göre evde ondan başka kimse yoktur. Bu sessizlik onun işine gelmiştir. Fakat ne kadar dil döktüyse de abisini ikna edemez. En sonunda da Hamdullah kardeşini bir güzel döver ve dışarı atar. Bu olayın üzerinden belki bir saat geçmiştir. Karısı gelmeyince komşuyu arar ve bir saate kadar işlerinin biteceğini öğrenir Hamdullah. Çaresiz son bir maç özetlerine bakmak ister. Sinirden elleri titriyordur adamın. Öz kardeşinin bu yaptıkları bir süredir canını sıkmaktadır. Televizyondaki adamın tek düze anlatımı da bünyesindeki sinirle birleşince uykusu gelir ve gözleri istenmeden kapanır. Odunluktan gelen korkunç ses uykuya dalmasından birkaç dakika sonra uyandırır onu. Sanki orada ne varsa aşağı dökülmüştür. Arka bahçede olan odunluğun kapısını açık bırakıp bırakmadığını hatırlayamasa da mecburen kalkıp kontrol etmesi gerekir.
Allah Allah, kedi mi girmiş, ne olmuş buraya? Odunluktaki her şey etrafa saçılmıştır. Bunu gören Hamdullah'ın sinirleri iyice bozulur. Aman sabah gündüz gözüyle daha rahat yaparım ya deyip çıkmak üzereyken arkasından bir ses duyar. Gayri ihtiyarı arkasına bakıp bir şey göremeyince fare herhalde der ve yeniden kapıya yönelir. Kapıya doğru bir adım atmasıyla boğazında şiddetli bir acı hisseder. Gerisin geri düşer. Başını çarptığı an bilincini kaybetmeye başlar. Ancak onu boğmaya çalışanın gözlerini, o tanıdık gözleri son kez görür. 6 sene sonra mahkeme binasının önündeki banklardan birinde bir kadın oturuyordur. İçerideki kayınpederi ve kendi abisinin çıkmasını beklerken o geceyi yeniden düşünür. O gece oğluyla eve döndüğünde kocasını evde bulamaz ki sadece yarım saat önce konuşmuştur kendisiyle. Komşusundaki işini yarım bırakır, zira kardeşinin geldiğini öğrenmiştir ondan. Acaba kardeşine mi gitti, bir şey mi oldu diyerek beklemeye başlar fakat uyuyakalır. Sabah kanepede uyanır ve ilk iş kocasını aramak olur. Önce kaynını arar, abini gördün mü diye. Yok yenge ben geldim, kavga ettik zaten, dövdü beni. Bir daha onun yüzüne bakmam der ve olayı kapatır. Sonrası malum. Karakollar, savcılar, sorgular, babasız büyüyen bir çocuk. 6. sene artık gereken yapılmıştır, istenmese de. Mahkeme kararıyla gayiplik kararı çıkartılmıştır. Adliyenin kapısından kayınbiraderinin ve abisinin çıktığını görünce gözündeki yaşı siler kadın. Kocasının öldüğünü kabul etmek istemese de yasal olarak yapabileceği başka bir şey yoktur. Abisi adımlarını hızlandırır onu görünce. Hicran? Elini kaldırır kadın. Tamam, yok bir şey. Yenge üzüyorsun ama bizi. Şöyle bir baktı gözüne kadın karşısındakinin. Oldum olası bu pislikten nefret etmişti. Gayiplik kararını da onun yüzünden almıştı. Ne tarlaymış demişti içinden. Gidip Fatiha okuyacağım. Evladıma bak babam burada yatıyor diyeceğim bir mezarı bile yok. Bu cevap Hakan'ı susturur. Hicran verdiği cevaptan sonra kalkar ve hepsi birden diğer yasal prosedürleri halletmeye giderler.
Hicran öğleden sonra eve döndüğünde oğlu bahçedeydi. Bahçenin en ucundaki duvarın oradan çıkan bir bitkiye su veriyordu. Annesini görünce ona doğru geldi. "Ne ağacı olacak acaba?" dedi kadın. "Bilmem ki ama ben babamın adını verdim ona." Boğazına bir yumruk oturdu Hicran'ın. Oğlunun başını sevdi. "Acıkmışsındır, yemek hazırlayayım ben," deyip kaçarcasına içeri girdi. Aylar ayları, yıllar yılları kovaladı. Cihan büyüdü bahçedeki ağaçta. Evdekiler onun artık erik ağacı olduğunu biliyordu. Ve çocuk 18 yaşına bastığı gece ilk meyvesini verdi erik. Nisan ayının gecesiydi. Aslında ılık bir hava olmalıydı bulundukları şehir sebebiyle. Fakat o gece sert rüzgarlar esiyordu. Bahçedeki ağaçtan ufacık bir erik düştü toprağa. Yeni kış uykusundan uyanmış olan karıncalardan biri yuvasından çıkıp eriğe gitti ve bir parçasını yuvasına taşımak için ısırdı. Aynı anda eriğin delinen yerinden kan sızmaya başladı. Hakan için zor bir gece olmuştu. Yatağında uyumaya çalışıyor fakat başaramıyordu. Zira ne zaman uykuya dalacak olsa sanki biri onu ayaklarından çekiyordu. Gözlerini karanlıkta açtı. Gecesi mahvolmuştu anlaşılan. En iyisinin mutfağa gidip çay içmek olduğunu düşündü. Tek yaşıyordu Hakan bu ana babadan kalma eski evde. Bir kaportacıda çalışıyordu. Evlenmemişti ama bir kere nişanlanmıştı. Hovardalığı yüzünden de atmıştı kız nişanı. Kalktı Hakan yatağından, mutfağa geçti. Işığı açar açmaz mutfak masasında bir şey gördü. Başta ne olduğunu çözemedi. Uyku sersemiydi çünkü. Yanına gidince masadaki şeyin bir erik çekirdeği olduğunu anladı. Kalbi deli gibi çarpmaya, soğuk soğuk terler dökmeye başladı. Evde biri mi vardı? Sessizce mutfaktan çıktı ve bu küçücük evin odalarında dolaştı. Kimse yoktu. İşin garibi evde erik de yoktu. Bu çekirdek nereden gelmiş olabilirdi ki? Cevabını bilmiyordu, bilmek de istemiyordu, belki hatırlamak istemiyordu. Kendini sakinleştirmek için telkinler vererek odasına geçti ve uyuyana kadar karanlıkta bekledi. Bir sonraki akşam tüm işleri bitmişti iş yerinde. Ustasından yevmiyesini aldı ve arkadaşlarıyla buluşmak için iş yerinden çıktı.
Ormanlık alanda şimdi dört genç demleniyordu. Hepsinin elinde bir içki şişesi vardı. Hakan'ın en yakın arkadaşı Esat yanında getirdiği çantasının içinden siyah bir poşet çıkardı. "Bu ne lan?" diye sordu Hakan. "Çarşıda gördüm, çok canım çekti." Derken poşeti açıp uzattı. İçinde kocaman kocaman erikler vardı. Aklına hemen bir önceki gece geldi Hakan'ın. Alkollü kafayla saçma sapan düşündü, sonra vazgeçti. "Yok artık, eve o girmiş olamaz herhalde" dedi. "Hadi al al, soğuktur, güzel olur." Esat'ın sesi kendine getirdi onu. Poşeti eline alıp birkaç tane aldı ve yemeye başladı. Gece geç saatlerde kafası güzel arkadaşlarından biri bıraktı onu eve. Kapıyı açmak için epey uğraştı. Çift gördüğü için zor oluyordu. En sonunda başardı ve içeri girdi. Ayakkabılarını fırlatarak çıkardıktan sonra ikinci kapıdan salona geçti. Mutfaktan garip bir ses geliyordu. Dün gece evine giren yeniden mi gelmişti? Sessizce koridorda ilerlemeye başladı. Mutfağın ışığı açıktı. Kapının önüne geldiğinde birinin mutfak masasında arkası dönük oturduğunu ve bir şeyler yediğini gördü. Sanki onu bekliyormuş, geldiğini anlamış gibi konuştu. "Hakan, hoş geldin oğlum." Hakan bir an boğuluyormuş gibi hissetti. Bu ses, bu abisinin sesiydi. Arkasını dönük adam elindeki erik çekirdeklerini masaya bıraktı. "Ben çürürken satmışsınız tarlayı." Ayakları beton kesildi. Kaçmak istiyordu ancak girdiği şok buna engel oluyordu. Sen, sen, sen o olamazsın. Adam ayağa kalkıp arkasını dönerken söyledi aynı anda.
Kim olamam?
Hakan'ın parmakları acıyordu. Çünkü kapının kasasına yapışmıştı. Gördüğü şeyden dolayı aklını kaçırmak üzereydi. Aklının son kalan kırıntıları onun içtiği için halüsinasyon gördüğünü, hiçbirinin gerçek olmadığını söylüyordu. Zira şu an masanın diğer tarafında bakan adam abisiydi ya da abisinden geri kalanlar. O geceki gömleği üzerindeydi fakat yarısı yoktu. Yarı yarıya çürümüş gövdesinden görünen kaburgaları parçalanmış, uçları dışarı çıkmıştı. Yüzü de bedeni gibiydi. Yanağının yarısı yoktu. Siyah mor etin arasından şişmiş dili ve dişlerinin bir kısmı görünüyordu. Acayip, iğrenç bir koku vardı içeride. Nihayet başını kaldırmaya cesaret edebildi Hakan. Boynundaki o tanıdık şeyi gördü. Gözlerini çevirmeye çalıştıysa da tam tersi oldu. Abisinin taşlaşmış gözlerine baktı. Korkunç yüzünde alaycı bir gülümseme vardı Hamdullah'ın.
Şahit bırakmadığını sandın değil mi ya beni Adem'e?
Sesin dehşetinden dizlerinin bağı çözüldü adamın. Önce yere düştü, sonrasında kendinden geçti. Gecenin kör bir vaktinde başında şiddetli bir ağrıyla uyandı genç adam. Doğrulmaya çalışırken ağrının en şiddetli yerini tuttu. Başının arkası şişmişti çarpmanın etkisiyle. "Vay arkadaş, ne biçim içmişim," dedi. Birkaç saat önce yaşadığı şeyi çok az hatırlıyordu. Şimdiki planı şişmiş yere buz koymaktı. Yerden kalkınca masanın üzerinde hiçbir şey göremedi. Buzdolabına gidip buz aldı ve başına koydu. Bir sonraki akşam işten çıkınca önce yengesine gitti. Çalışırken geceyi az çok hatırlamıştı ama rüya olduğunu sanıyordu. Kendisi bahçeye çıkarken yeğeni Cihan da amcasına kola getiriyordu. "Bu ne ağacıymış böyle? Verdi mi meyve?" derken kolayı başına dikti Hakan. "Erik ağacıymış." Aldığı cevap karşısında kola nefes borusuna kaçtı ve deli gibi öksürmeye başladı. "Helal helal." Yengesiydi bunu söyleyen. Seslerden bahçeye çıkmış, Hakan'ı o şekilde görünce sırtına vurmaya başlamıştı. Elini kaldırdı adam. "Tamam iyiyim, sağ ol," dedi. Hemen bardağı bahçedeki masaya bırakıp ayaklandı. "Nereye, daha yeni geldin?" Hafif hafif öksürürken başına dokundu yeğeninin. "Gelirim yenge yine, iyi misiniz ona baktım," dedi bir bahaneyle ve o evden kaçtı gitti. Gecenin kaçı olduğunu bilmiyordu. Bacağında bir acı hissetti, ısırık gibi. Önce evde sinek olduğunu düşündü, aldırmadı. Sonra kolunda da aynı acıyı hissetti. Hemen sonra omzunda da. Yer yer. "Ne oluyor be?" diye doğruldu ve yanındaki abajuru yaktı. Üzerindeki pikeyi sertçe çekince kol, bacak ve omuzlarında, yani açıkta olan yerlerinde bir sürü karınca vardı. Onu ısırıyorlardı. Aynı zamanda yatağın içinde ısırılıp atılmış erikler de vardı. Önce üzerindeki karıncaları elleriyle iterek kurtuldu. Hemen sonra hızla yatağından çıkıp banyoya gitti. Duşa girdi ve sanki derisini sökercesine yıkanmaya başladı. Bir 10-15 dakika sonra kapının önünde oturuyordu. Eli ayağı zangır zangır titrerken bir yandan da söyleniyordu. Ne oluyor böyle? Neden benim başıma geliyor bunlar?
Yaptığın şeylerin yanına kâr kalacağını sanmıyordun değil mi? Başını çevirince bankta abisinin olduğunu gördü. Daha o kaçamadan, ağzını da açamadan yanındaki Hakan'ın ensesinden yakaladığı gibi kendine çekti.
Sen kimse görmez sandın değil mi? Biz hep oradaydık. La galibe illallah.
Öleceğini sandığı anda varlık bir anda kayboldu. O kaybolur kaybolmaz da ağlamaya başladı Hakan. Bu başına gelenlerden bir şekilde kurtulması lazımdı. Yarın bir çaresine bakacaktı. Böyle yaşaması imkansızdı çünkü. Sabahı zor etmişti. Sabah ezanını duyduğunda içi rahatladı. Dua okuya okuya eve girdi. O gün ustasından da izin aldı. Arkadaşlarından birini aradı. Adı Necati'ydi. Oğlum senin bir abin vardı hani dedi. Hangisi lan? 3 tane var benim. Hani şu hoca olan. Öğle vaktinden sonra arkadaşı Necati ile onun hoca olan abisine gittiler. Bir odanın içindeydiler şimdi. Yerde minderler, ortada bir sofra, ileride üzerinde parşömenler, eski kitaplar olan ceviz olduğu çok belli olan bir masa. Duvarda hayvan derilerine yazılmış Arapça yazılar vardı ve karşısında Nazım Hoca. Sakalını kaşırken Hakan'ın kişisel bilgilerini önündeki deftere yazıyordu. İşi bitince sağ tarafına döndü. Sanki arkasında biri konuşuyor, bu da onu dinliyordu. Bir dakika sürdü belki bu durum. Sonra dönüp Hakan'a baktı. Sana cinler musallat olmuş oğlum. Sen de neden olduğunu biliyormuşsun. Nasıl yani? Hakan sanki hocanın ne dediğini bilmiyordu. Buna karşılık olarak da hoca ona öyle bir baktı ki sapsarı oldu korkudan. Sen bir günah işlemişsin Hakan. Sana o yüzden musallat olmuşlar. Adalet için, kısas için. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu? Dedi. Pek gönüllü görünmüyordu Nazım Hoca. Ben bu işe karışmak istemiyorum. Dünyası başına yıkıldı Hakan'ın. Yapabileceği artık hiçbir şey yoktu. Cinler peşindeydi. Günahı yüzünden bedel ödemesini istiyordu. Ne yapacaktı şimdi? Ayağa kalkıp gitmeye çalışırken hoca onu durdurdu. Yarın gece ben onlarla iletişim kurmaya çalışacağım. Yarına kadar da sen vereceğim ayetleri oku, öyle yat.
O gece Hakan, hocanın söylediği ayetleri okumadı. Kendinden ümidi yoktu, kurtulacağından emin değildi. Ölene kadar bunlarla yaşayacaktı. Başını yastığa koydu ve karanlıkta tavanı izlemeye başladı gece. Bir süre sonra yatak odasının kapısı açıldı. Abisi, yani abisinin görünümünde olan cin kapının dışındaydı.
Kalk.
Dedi.
Gidiyoruz.
Ağlaya ağlaya kalktı Hakan yatağından. Kapıya vardığında elindeki kalın kabloyu gördü. Üzerinde abisinin derisi ve kanı vardı sanki. Birkaç dakika sonra üstünde pijama, ayağında terlik vardı rahmetli abisinin evine geldiğinde. Sessizce bahçe kapısından girdi. Erik ağacının altında onu bekliyordu cin. Elindeki ütü kablosuna benzer şeyi uzattı. Bahçedeki masanın sandalyelerinden biriyle cinin yanına gitti Hakan. Ağaca çıktı. Ne kadar da büyümüştü bu ağaç seneler içinde. Kabloyu ağacın kalın dallarından birine attı ve başını geçirecek bir halka oluşturdu. Sonra sandalyeden inip ağacın dibine diz çöktü. "Özür dilerim abi, beni affet," dedi ağlayarak, toprağa eşeleye eşeleye. Kollarına gözyaşlarını silerken kalktı ve sandalyeye çıkıp kabloya geçirdi başını. Ellerini çeker çekmez cin incecik demirden yapılmış sandalyeye vurdu ve Hakan'ın ayakları havada kaldı. Çırpına çırpına can verdi o gece Hakan. Sabah yengesinin çığlıklarına geldi komşular. Hemen ambulans ve jandarma çağrılıp olay yerine intikal ettirildi. Savcı ve olay yeri inceleme Hakan'ın cansız bedenini indirirken savcı bir şey fark etti. "Bu," dedi toprağa işaret ederek jandarmaya. "Bu toprakta tırnak izleri var. Dibinde ne var bunun? Bir şey mi saklamış?" Onun bu dikkati sayesinde ağacın altı tamamen kazıldı ve sadece 2 metre aşağıda Hamdullah'ın cansız bedenini buldular. Hicran saçlarını yolmaya, elbiselerini yırtmaya başladı gördükleri karşısında. Kocasının tam kaburgalarından çıkmıştı erik ağacı. O gece unutmuştu ancak şimdi gayet net hatırlıyordu. Kocası o gece erik yemişti. Demek çekirdeğini de yutmuş, resmen yıllar içerisinde ben buradayım demişti. Birkaç gün sonra iki mezar yan yana. Biri Hamdullah'ın, diğeri Hakan'ın. Biri anasının, biri babasının üzerine defnedilmiş. Hicran o günden sonra pek düzelemedi. İlaçlarla geçecek bir ömrü olacaktı artık. Neyse ki oğlu Cihan yanındaydı. O yaşından beklenmeyen bir metanet göstermişti.
Yıllarca bu konu köyde konuşuldu. Ağızdan ağza aktarıldı. Kimileri Hakan'ın mezarında yılanlar gördüğünü anlattı, kimileri de mezarın ateşler içinde yandığını. Ama hiçbiri öteki alemden varlıkların çoğu insandan daha merhametli olabileceğini düşünemedi.